Verdiğiniz, hangi haber sitelerini takip ettiğiniz, nelere like attığınız, nelere dislike attığınız, sizin aklınızda, hafızanızda tutamayacağınız kadar bilgi aslında sizin tamamıyla birebir kopyanız var. Ve bu yani inanılmaz şekilde işleniyor. Yani şöyle değil, telefon açık, işte şimdi ne diyorum, çorap, çorap, çorap diyorum. Abi bir açıyorum bak çorap çıkıyor. Ya bu işin hani çok <laughs> çok amiyane tabiri o.
Bu arada veri konusunda Çin, yanlış hatırlamıyorsam dün okuduğum bir haberde yeni element olarak tanımlanıyor. Yani veri kavramı artık yeni bir elementtir diyorlar ve bunun üzerine bir dünya inşa ediliyor. Yani e, o bahsettiğimiz kavramlar, o veriler zaten biteli çok uzun yıllar oldu yani.
Burada e, kendi fiziki varlığınızın haricinde sizi dehşete düşürecek kadar bilgilere sahip olan bir varlığınız daha var. Aslında firmalar bu varlığın üzerine çalışıyor. Tabii ben bunu böyle bir fiziki bir forma soktuğum zaman biraz daha dehşet verici oluyor. Ama doğrusu bu. Sizin elinizi ne kadar salladığınız, gece hangi R E M uykusunda uyuduğunuz, kaç saat uyuyabildiğiniz ya da stresiniz ne, kan basıncınız ne? Ee, bizim ekip arkadaşlarımızdan birisi Abdullah, kendisi cerrah, e, burada bir üniversitede. Biz işte bunları konuşurken ona da e, bazı sorularım olacak, o da bir cevap verecek. Hani bunlar nasıl değişiklikler yapacak bununla alakalı. Biz ona da fikir alışverişinde bulunuyoruz. Mesela şu saat, kolumdaki saat Xiaomi'nin Mi altısı. E, kaç paradır? dört yüz T L falandır. Şimdi anlatacağım şeyleri bu fiyata alamazsınız. Sebebine geleceğim. Bu benim kan basıncımı ölçüyor. Bunun için ayrıyetten cihaz almanız gerekir. Stres seviyemi ölçüyor, uyku kalitemi ölçüyor. Yürümem hızlanırsa diyor ki sen yürüyüş yapmaya başladın. Siz de ses çıkarmıyorsunuz. Hakikaten anlıyor yürüyebildiğinizi. Bu sefer sizin hangi sporu yaptığınızı anlıyor. Yürürseniz yürüyorsunuz, koşarsanız koşuyorsunuz, yüzerseniz yüzüyorsunuz. Bunların hepsini kaydediyor bu. Alıyor ve çok komik parçalar halinde alıyor. Mesela çok şaşırmıştım ben. Apple normalde kendi ekosistemi vardır. Yani kendi dışındaki bir ürünü çok kullanmaz. Ben telefonumla bunu eşleştirdiğimde Apple'ın sağlık datasıyla öyle bir bilgi çıktı ki, yani şöyle söyleyeyim, yürüyorsunuz ya. Sizin yürümenizdeki denge aralığı varmış. Ben bunu Apple'da öğrendim. Böyle bir denge varmış arada. Sağ ayağınızı ne kadar dengesiz attığınızı da biliyor. Şok oldum sağlık <laughs> verisinde. Yani böyle yürüyorum. Diyor ki işte yüzde iki kayma var ayağında diyor. Bunu şu saatten yapıyor. Ve ben bunu aldığım bedel bedava. Böyle bir sistem yok arkadaşlar. Bu kullanılıyor. Hepimiz kullanıyor. Telefonumuz da adımımızı sayıyor. Telefon hatta daha abartıyor. Nereye sıklıkla gidiyorsunuz? Kaç dakika oturuyorsunuz? Onların kaydını alıyor. İşte gün içi hangi sitelere giriyorsun? Artık şöyle söyleyeyim. Şu cihazı bize parayla satmaları büyük terbiyesizlik. Gerçekten terbiyesizlik.
Üstüne para alıyorlar.
Yani artık abarttılar. Gerçekten abarttılar. Yani e, anlatamadığım teknik tarafları var. Çok uzun. Ama şu anda biz böyle gözleri olan, sürekli tüketen bu sistemin karşısında varlıklardan farklı değiliz. Acı mı? Evet.
Geçen sene tatile gittim. Telefon aa süper bir anı yapmış. Gerçekten çok güzel yapmış. Yani şaşırdım. Videonun en güzel yerlerini kesmiş, toplamış. Şimdi hani yazılım yapanlar bunu bilir. Bu kolay bir durum değil. Yani onun en güzel noktalarını kesip alıp bir e, kolaj haline getirmek kolay bir iş değil. Ya sen ne yaptın? Yani benim orada bulunduğum konumları topladı. O konumlardan bir kolaj çıkardı. Bursa'daki hatıralarımı kullanmadı. Oradaki hatıralarımı kullandı. Ya
Ve sana yine tatile çık diyor. Aslında yaptığı şey o.
ya insanın canı çekiyor teknik olarak bakıyorsun. O kadar güzel bir video hazırlamış ki yani bu hani filmlerdeki gibi bir tatil oluşmuş. Temel olarak artık bu çağa gidiyoruz. Bunun eksikleri neydi? İşte gireceğim onlara vakit kalırsa. Arkadaşlar en büyük eksik beş G'ydi. Blokzincirdi neden? Ya siz bunları bir ortak veri tabanından yönetemezsiniz. Ya biz bir şirket datasını yönetemiyoruz. Bırakın etrafımızdaki her şey akıllı olsun. Mümkün değil. Çökme var, verisel hatalar var, matematiksel problemler var, güvenlik var, sinyalizasyon var.
Güvenlik var.
Bu bahsettiklerim en temel problemler. Artık onun üstüne çıktığınızda, fizikiye çıktığınızda artık güvenlik çıkıyor, şu bu çıkıyor. Yani sinyalizasyon diye bir problem var. Artık o kadar fazla sinyal oluşmaya başladı ki elektronik cihazlar kafayı yemeye başladı. Aradan geçmemesi gereken bir bit atlayıp geçiyor. Yani olmaması gereken bir şey oluyor. Hani toparlarsam artık e, biz bunlara bir bedel ödememeliyiz. Onların bize bir bedel ödemesi lazım. Yani o noktaya geldik. Ve kullanıyorlar, satıyorlar, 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 doymuyorlar. Biz bir daha tüketiyoruz, bir daha satıyoruz. Ya ben bu pantolonu neden giyiyorum bilmiyorum. Yani bana beğendirilmiş bu. Yani şu kadarcık bir algım var. O algının içine milyonlarca data yazıyorlar. Hala yazıyorlar. İnsanlar burada ciddi bir uyanışa doğru gidiyorlar. Bugün mü olur, yarın mı olur bilmiyorum.
Zaten Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nun hikayesindeki arka tarafındaki konulardan bir tanesi bu. Teknik olarak uygulamada ne kadar orası başka bir şey yani hikaye ama çıkış noktasındaki konulardan bir tanesi bu.
Hikaye.
Yani biz mesela şu an şirket olarak LinkedIn'in bazı bu verileri satma özelliğini parayla satın alıyoruz. Yani LinkedIn'de insanlar neredeler, ne yapıyorlar, demografik özellikleri ne? Bunlara yönelik LinkedIn bize raporlama veriyor. Aslında baktığınız zaman sizin o siteye girdiğiniz, ücretsiz olarak kullandığınız sitede neleri beğendiğiniz, nelerde ne yaptığınız bütün bu bilgileri para haline getiriyor. Ücretsiz olarak söylüyor. İşte konu aslında Yunus'un dediği yere geliyor. Yani bu telefonu kullandığımız için gerçekten bizden para almaları terbiyesizlik artık. Çünkü bütün bu sistemi besleyen biziz. Bütün o hikaye, bütün bu veriler zaten toplanıyor ve işleniyor. Evet, Nakamoto.
Gelelim güzel konulardan birisine. Ya bu arkadaşın kim olduğu belli ama söylemek kimsenin işine gelmiyor. Ha, bizim işimize geliyor. Dave Lerner diye bir şey, e, Dave Kleiman diye bir adam var. Bunun üzerine çalışmış, akıllı bir adammış. Bunu devletlerin kontrolüne bırakmamış, yayınlamış piyasaya. Doğru olanı yapmış. Bunun üzerine isim koymuş, sahte bir isim. Neden? Sonuç olarak sahibi yok bunun. Sahibi olmadığı için güvenli. Yani kimseye ait değil bu. Bir geliştiricisi çıkıp da hani işte Yunus'la az önce konuşuyorduk. Bir kod yazıp patlatabilir mi? Ya olamaz o çünkü kod açık ortada ama gene bir mide bulandırır mı? Evet. O yüzden mesela Ethereum her zaman Bitcoin'e karşı polleyecek.
Gölgede kalacak.
Neden? Sonuçta başında bir geliştiricisi var. O da açık kaynak. Herkes görebiliyor kodlarını. Ayrı konu. Ama sonuçta başında. Yani şurada şu farklılık var. Bütün dünyanın e, Satoshi'yi sahiplenmesinin temel sebebi birincisi gerçek bir karakteri yok. Kim olduğu belli değil.
Anonim.
Anonim, sahibi yok. Güzel taraflarından birisi. Onu herkes kullanabilir. Dezavantajları var mı? Var. Neden? Ya Bitcoin'in geliştirmesi zor. Yani o bir artık ortak değer. Ama Ethereum, evet, Ethereum sürekli geliştirmeye açık.
Ama bir gün çıksa bir tane Buterin dese ki işte böyle söyleyince gene siyasi olacağım. Ey diye falan başlasa mesela, yani düşünün Ethereum'un geleceği yerleri yani.
Ama yok.
Ama Bitcoin'de böyle bir şey yok mesela.
Yok yok. Çok etkileyemez artık, yani o dağıtık bir sistem. Evet ama yok yani Ethereum, Vitalik'in söylediği bir şey var.
Ayrı bir topluluğu var.
Keşke diyor e, ekiplerim, yani çalışma ekibimi daha doğru belirleyebilseydim diye kendince acı bir tecrübesi de var. Olmuş zamanda bir hata yapmış, herkesi gruba almış.
Tabii o ekipten bugün Solana çıkıyor, başka bir şey çıkıyor. Orası da ayrı konu yani.
Normalde hepsi aynı şeyi düşünmeyecek. Bitcoin iki bin on bir yılında bir dolardı. Şimdi burası tartışmalı bir konu değil aslında. Neden? Bu teknolojinin ilk açıldığı an, yani şu anda bu o anlarda, yani daha enteresanını söyleyeyim size. Einstein ilk relativiteyi piyasaya saldığında iki sene sonra anlaşıldı. Çünkü konu ağırdı, e, anlaşılabilir değildi. Zaman aldı. Yani bu da çok karmaşık bir şey değil. Evet, ilk çıktığında değersizdi çünkü e, ne olduğunu bilmiyorlardı. Zamanla anlaşıldı. E, o zamanla anlaşılmadı, acı bir şekilde rakamları gösteriyor. Bu arada Microsoft'u görüyor musunuz? Çok ilginç bir şey var burada. Ne oldu ya Microsoft iki bin on üçten iki bin on dörde geçti, Bitcoin'i kabul etti. Altyapısına koydu. Ve Bitcoin iki bin on yedide on bin dolar oldu. Şu an herhalde kırk altı bin civarında geziyor. Bilmeyen yok. Herkes artık balon diyor ama artık haber site, haber, e, kanallarında bile artık Bitcoin'in şeyi çıkıyor. E, fiyatı çıkıyor. Sonda <laughs> hava durumundan önce dolar, euro, Bitcoin ama balon. İşte öyle bir enteresan bir dünyada yaşıyoruz. Aslında burada, e, biraz yavaş yavaş blok zincir neye geliyor? Burada bir veri var. Veri diğer veriye bağlı, o diğer veriye bağlı. Bu referans noktası yani şu, kitap sayfası gibi düşünün. Bu birinci sayfa, bundan sonraki sayfa hangisi? İkinci sayfa, üçüncü sayfa. Veri böyle bloklar halinde gidiyor.
Evet. En keyifli konularından bir tanesi.
Evet.
Blok zincirlerde her şey yazılır, şeffaftır, okunabilir ama asla değiştirilemez.
Bunu bu nasıl oluyor? Belki birazcık bunu konu. Niye? Hackerlar girip değiştiremezler mi mesela?
Ya hackerlar şöyle değiştiremez, onu zaman içinde ben anlatacağım. Mutabakat diye bir mevzu var. Ee, kendi işlerinde kripto konuşuyorlar. Öyle yüksek bir kriptolama var ki bunun arasına girip de o kriptolamayı çözüp kendisini yazma ihtimali yok.
Hani dağıtık dediğimiz yer burada aslına bakarsanız. Defter aynı anda e, binlerce yerde tutulduğu için hacker girip hangisini değiştirecek? Yani sadece tek birini bile değiştirebiliyor olması bir şey, başarı, orası ayrı konu. Ama aynı anda o kadar çok defteri nasıl değiştirebilecek? İşte burada gene mutabakat kavramı karşımıza çıkıyor. O yüzden değiştirilemezin kavramı bu. Yani blok zinciri içerisinde tutulan herhangi bir kayıt, bir kırılması çok zor, yüksek kriptolojiyle kriptolanıyor. Bunlar şifreleniyor. Velev ki birisi kırdı, hangi defteri kırdı? O kırdığı defter sistem içerisinde mutabakatı sağlayamadığı için otomatik olarak sistemin dışında kalıyor. Sanırım çizerek anlatacaksın.
Normalde, evet, normalde bunu bir muhasebe defteri olarak düşünün.
Evet.
Bu doluyor. Doldu. Arkadaşlar bu bitti. Bunu değiştirme şansınız yok. Kapandı bu defter. Bu bir blokta kaldı. Bunun bir adresi var. Dünyanın her yerinden bu adresi girip bunun içindeki olan bilgiyi okuyabilirsiniz. Buradan geçtiniz. Bu dedi ki bir sonraki blok. Bir sonraki bloğa yazdınız. Buraya yazımlar devam etti. Riskli olan tek kısım açık blok. Arka blok kapalı. Bunda virgül değil, A harfi büyük değil, bir de küçük yazdığınız anda onun bir demosu var. Çok teknik olduğu için göstermeyeceğim. Girdiğiniz anda blok bunu anında reddediyor. Yani bir tanesi değil, hepsi reddediyor. Aralarında bir konsensus mutabakatı var. Onu yavaş yavaş anlatmaya başlayacağım. Bu defter sayfası yazıldı, kapandı, yazıldı, kapandı, yazıldı, kapandı, yazıldı, kapandı. Bir atak olacaksa burada atak tipleri var ama bunun üzerine bir atak yok. Sahte katılımcılar olabilir, sahte defterdarlar olabilir. Sahte defterdar da olamıyor. Çünkü gene kriptografik bir doğrulama var. Bu sistemin en büyük e, avantajlarından birisi tüm katılımcılar arasında tutarlılık var. Consistency dediğimiz. Bu zaten sistemi mükemmel hale getiriyor. Herkesteki veri tutarlı.
Aynı zamanda demokratik hale getiriyor.
Birini bozduğunuz an atıyor dışarı. Kötü niyetlere karşı dayanıklı, herkese açık. Teknoloji uygulaması mıdır Bitcoin? Mesela Bitcoin blok zincir teknolojisinin ilkidir. En iyisi midir? Hayır. En yakını mıdır? Evet. Yani burada şuna girebilirsiniz. Ya saniyede yedi işlem yapıyor kardeşim. Hani anlattığınız kadar değil. Ama bununla alakalı çalışmalar var. Saniyede milyonlara kadar çıkabilecek altyapısı var. Lightning network'ler var. Gelişiyor, devam ediyor.
Temel veri yapısı mıdır? Evet. Konsensus. Burada temelde şimdi size enteresan bir bilgi vereyim. Bütün dünya üzerindeki güvenlik neye dayalıdır biliyor musunuz? Çoğu kişi bilmez. Ben bunu lisedeyken çok şaşırmıştım. R S A denen bir güvenlik tipi var. Ne yapıyor? Benim Murat abiyle konuşmamı şifreliyor. Diyor ki Murat abi senin elinde bir tane özel anahtar olsun ikimizin bildiği, bir de benim elimde olsun. Ben buradan şifreyi, e, veriyi şifreleyeyim. İkimizde de ortak anahtar olduğu için. Buradan çıkan bilgi onun eline ulaştığı zaman anahtarını açsın, okusun. İşin garip tarafı şu. Bütün bakın güvenlik, banka güvenliği dahil. Şunun üzerine çalışır. Der ki arkadaşlar şu arada Murat abi M S N'le bağlandı ya. <laughs> Hani oradan Skype'a tıp dedi online oldu. O arada geçen bir kısa bir süre var. Ne kadar? beş saniye. Bu beş saniye içinde aktarılacak data dünyadaki bütün bilgisayarlar birleşse on üzeri iki yüz on altı zaman, on üzeri yani şunun arkasına iki yüz on altı tane sıfır koyduğunuzda kırılabilir. Dünyadaki bütün şifreler kırılabilir. Ama yo yo doğru.
Teorik olarak. Ama pratikte
Tek bir sorun var. Tek sorun şu. Ne derler? Der ki ya sen bu şifreyi kırarsın. Ya kriptografik olarak kırmama şansın yok. Buradaki tek bileşen, tek ana unsur zamandır. Dersin. Yani on üzeri iki yüz on altı saatte kırabilirsiniz. Dakikada, saniyede kırabilirsiniz. Yani neyin, Murat, neyi kırdınız? Murat abinin işte Skype şifresini kırdınız. Ama Murat abinin orada kullandığı şifrenin, aradaki kullanılan datanın yaşam süresi beş saniye. Şimdi buradan şuraya da bağlayacağım. Temelde şunu söylüyorlar. Ya işte kuantum makineler çıktığında ne olacak? Tamam çıksın. Neydi? Hash süresi. Yani bir bloğun oluşturulma süresi kaç dakikaydı? yirmi üç dakikaydı. Onun kriptografisi yirmi üç dakika boyunca aktifti. Bir blokta tutulan, yani bu bloğun şifrelemesinin toplam süresi yirmi üç dakika. Tamam arkadaşlar, bir dakikaya düşürdüm. Kırın şimdi kuantumla. Kıramazsınız. Bütün kriptoloji temel olarak zaman kavramı üzerinden çalışır. Ya bir şifreleme yaptınız. Adam on yıl bilgisayarını kapatmayıp o şifreyi kıracak. Bu korkunç bir şey. Evet, ben de şaşırdım. Ya ne bu banka güvenliği şu bu. Hepsi zaman çarpanının içinde kalıyorlar. Belli zamanınız varsa uzay zaman içinde bütün şifreler kırılabilir.
Tabi bu arada şifreleme konusu insanlık tarihi kadar eski bir konu. Yani muhtemelen Yunus herhalde Bizans generallerine gireceksin yani.
Bizans generalini de anlatacağım şimdi.
Ee, ilginç konulardan bir tanesi bu şifreleme hikayesinin en çok bilineni yine bu topraklar üzerinde olmuş. Bizans generali diye bir kavram var. Bizans generalleri diye bir kavram var. Dolayısıyla şifreleme e, aslında insanlık tarihi kadar eski bir kavram. Hatta teknik taraftan baktığımızda mevcut durumda bilgisayar sistemlerinin bu kadar yaygın kullanılıyor olması birçok mesleği çok inanılmaz boyutlara getirdi. Ama bu konuda öksüz kalan, yetim kalan konulardan birisi kriptolojiydi. Kriptoloji e, o inanılmaz değişimi şu ana kadar yaşanmamıştı. Ama e, çünkü böyle bir ihtiyaç tırnak içerisinde belki yoktu. Ama blok zincirle beraber kriptoloji de kendisine sunulan bu altın fırsatı şu an değerlendiriyor. Bilginin şifrelenmesi, e, taraflar arasındaki e, iletişimin sadece bu taraflar arasında anlaşılabilecek şekilde kalıyor olması enteresan konulardan birisi. Mesela biz istihbarat anlamında düşünün, e, çok yüksek bedellerle özel fiber optik kablolar vesaireler çekiyoruz. Niye? Çünkü en önemli konu istihbaratta o bilginin kaybolmamasıdır. Yani o bilginin başkasının eline geçmemesidir. E, ama blok zincir teknolojisiyle bunu yapmaya kalksanız bilgi gözünüzün önünde aslında. Orada bir şey yazıyor. Haşlanmış bir şekilde yazıyor. Ne olduğunu bilmiyorsunuz. Bu biraz mevcut sistemde de dalga geçer gibi geliyor. Benim hoşuma da gidiyor. Gözünüzün önünde ama çözemiyorsunuz. Çünkü çözmek için bu zaman kavramına bağımlısınız. Hiç o kadar yüksek yatırımlar yapmanıza da gerek kalmıyor.
Bunu konuştuk. Ee, en güzel taraflarından bir tanesi her şeye şahitsiniz. Her şey gözünüzün önünde oluyor. Ethereum Block Explorer'a girin. İşte Bitcoin Block Explorer'a girin ya da Solana'ya girin. Bütün her şey orada oluyor. Bakıp inceleyebilirsiniz. Hiç kimse tarafından bir damga vurulmasına da gerek yok. Bir otoriteye bu anlamda ihtiyacınız yok. Ona bir bedel ödemek de zorunda değilsiniz. Ee, merkezi bir otorite tarafından e, olmasa dahi herkesi genel olarak e, organize edebiliyor. Evet, burası az önceki fiyat mevzusuna giriyor. E, araya gireceğiz. Son iki slaytımız var. Bitcoin nasıl yükseldi? Daha fazla katılımcıyla, teknik olarak sizin sorunuza da geliyor ya da konuştuğumuza, daha fazla katılımcı buna daha fazla güvendi ve Bitcoin'in değerini yükseltiyor. Bütün altyapıyı kuranlar o dediğimiz bin dolarlık, iki bin dolarlık yatırımcılar. Onlar sayesinde buraya geldi. Aslında onlar bunun finansmanını sağladılar. Sağlamaya devam ediyorlar, sağlayacaklar da. Çünkü alternatif olarak çok ciddi bir şey yok. Borsa, altın, ıvır zıvır hepsini bir yere koyun. Şu an onun getirisi ya da daha doğrusu finans dediğimiz şey satın alma gücüdür. Ben bugün mevcut sermayemle bir daire satın almamla on yıl sonra acaba ben bu daireyi satın alabilir miyim sorusunun cevabıdır. Paranın bir zaman boyutu vardır. Bu ara o kavram e, Çok dayak yedi. Dayak yemeye de devam ediyor. Yani insanlar bunun işte daha doğrusu kripto camiası biraz bunu böyle konuşuyor. İşte enflasyona karşı bir şey değer kaybetmesini istemiyorsanız bu sistemlere geçin diyor. Teknik olarak bu tartışılabilir, konuşulabilir. Ee, bazı yerlerde hemfikirim, bazılarında değil. Şimdi en güzel komedilerden bir tanesi. Bitcoin felaket enerji tüketiyor. Gerçekten utanmıyorlar. Hayır, sıkılmıyorlar da. Dünya üzerinde kaç tane banka şubesi var? Var mıdır bir milyon?
Bilmem. İsmail var mıdır?
Bir milyon hani bütün dünyada vardır değil mi?
Evet.
Ya o kadar personel, o kadar genel merkez, o kadar şube. Ya Allah'tan da korkun ya. Yani tamam, Bitcoin enerji tüketiyor. Doğru, kabul ediyorum. E ama bu sistemi tuttuğunuzda aradaki farka bakın. Daha finansı konuşmadık, DeFi'ları konuşmadık. Yani DeFi'ye bağlı olan kurumları da konuşursak tam bir yani eğlence.
Ama bu anlatılırken mesela lanse edilirken Bitcoin ya da kripto paralar, sadece Bitcoin demeyelim. Kripto paralar birçok ülkenin kullandığı elektrikten daha fazla elektrik tüketiyor diye e, lanse ediliyor. Yine algıya geliyoruz.
Algı mükemmel.
Algıya geliyoruz.
Yani evet ama öyle mi? Değil, yapmayın bunu. Ama oluyor maalesef. E ne yaptı? Mesela El Salvador yeraltı kaynakları vardı. Oradaki ısıyı kullanarak, yani mevcut doğal kaynakları kullanarak, e, B T C mining yapmaya başladı. Çok duyacaksınız bunu. Ölçeklenebilmesi bu, e, genel olarak Ethereum'un başını yakan bir problem. Ölçeklenebilmek şu, e, devasa boyutlar, devasa işlemler, devasa işlem gücü mü? Bu konu biraz karışık. Ya bunu aşabilenler de var, aşamayanlar da var, problem yaşayanlar da var. Bu konu tek başına anlatılacak bir konu değil. Ya bir de yani gerçekten yüzleri kızarmıyor şu para aklama konusu. Yani şey çıktı, neydi ismi? Panama belgeleri. Ya bu suçlamaları yapanların hepsi, neredeyse hepsi Panama'da, offshore'larda bulunan insanlar. Yani dünyada kara para var arkadaşlar. Şaka değil. Bizim gibi normal insanlar bunu bilmiyor. Ama bütün devletler, bütün, daha doğrusu devlet demeyelim, buraya keselim. Ee, bütün herkes bunu kullanıyor. Ya kara para aklamak için Bitcoin'i kullanmak benim gibi sade vatandaşın işi. Yapmayın şunu ya. Offshore'lar, şunlar bunlar. Ya uçuyor gırla ya. Buradan yatlar gidiyor, gemiler gidiyor. Yapmayın yani. Para aklama. Ya para aklıyormuş. E tamam, ben size elli tane yöntem söylerim. Adam gidiyor Twitch'te kredi kartını çalıyor. Tip atıyor ona. E ne oluyor tip? Adamla anlaşıyorlar bakın. Bir sosyal medya platformunda anlaşıyorsunuz. Adam size çalıntı kredi kartlarıyla bahşiş gönderiyor. O da oradan alıyor yüzdesini, hayatına devam ediyor. Yani bunu yapmak için, ya inanın şunu yapmak gerçekten zulm. Ben onunla uğraşmam. Ya çok daha kolay yöntemleri var. Açın YouTube'da her şey var.
Kabul görme. En acı tarafı bu. Yavaş yavaş değil. Şu an acımasız şekilde geliyor. Ee, biz bunu daha önceki sunumda söyledik. Mesela El Salvador'da ne oluyor? Ya El Salvador'da Starbucks var. McDonald's var. Burger King var. Adını sayamadığım birçok global marka var. Bu insanlar tırnak içinde geri zekalılar mı? Kapatsınlar. Niye duruyorlar orada?
İki buçuk milyon insanın yaşadığı küçücük bir ülkeden bahsediyoruz aslına bakarsanız.
E ne yapıyor Starbucks şimdi? Niye kendi ödeme sistemine Bitcoin'e entegre etti? Ya bilmiyorlar mı? Kapatın abi yani. Kabul etmiyorsunuz ya teknik olarak. Orası küçücük bir test merkezi arkadaşlar. Orada test yapıyorlar. Bu sistem nasıl? İşte aynı anda kaç işlem var? Hata oluyor mu? Ölçeklenebilmesi ne? Küçük bir pratik alanı. Ve bu daha ilki.
Bir istatistik paylaşayım, sözünü kestim. Gartner firmasının yayınladığı bir istatistik.
Evet. Bravo.
E, Şu an mevcut durumda kurumsal firmaların yüzde elli üçü varlıklarının büyük bir çoğunluğunu kripto olarak tutuyorlarmış. Özellikle Y kuşağında ki milyonerlerin yüzde seksen üçünün önemli bir parası sadece kripto olarak tutuluyormuş. Bu Gartner firmasının, Amerika'daki ünlü finans kuruluşunun yayınladığı bir istatistik. Yani dolayısıyla zaten gelmişti geleli.
Neden? Evet. Neden? Ya Google'a iki bin on beş ile on dokuz arası sekiz milyar euro ceza kesilmiş. Ceza mı bu? Harç diyor Türkçe değil mi? Haraç kökünden gelir. Yani yapmayın bunu. Yani sekiz milyar euro. Bu ne demek? İşte yok şu tüketiciyi engelledim, bunu engelledim. E dün de engelliyordu. Bugün de engelliyor, yarın da engelleyecek. Yani şöyle pratiğe çevirelim. Hani sansürlenemiyor, engellenemiyor. E, ödeme yöntemi de var. Tamam. Google blok zincire geçerse ne olacak? Kim vergi alacak? Kim parasını el koyabilecek? Kim ona regülasyonları dayatabilecek?
Elon Musk'ın kesilmeyen internetinin olduğu bir dünyada.
Çok kısa bir zamanda.
Özellikle yani.
E, Amazon. Ya Amazon bir dev şu an, bir devlet. Bir Google bir devlet. Göremiyoruz sadece. Bu adamlar devlet. Ya Elon Musk on bir milyar dolar bu sene vergi ödedi. on bir milyar dolar. Ya bu adam ne hizmet aldı devletten? Yani soru artık görünemeyecek taraftan çıktı. Adam bütün gün internette yazdı ve gitti hisse sattı. O da blok zincire geçerse, Amazon da blok zincire geçerse kim engelleyecek onları? Ya Google'ı kapatabilir misiniz? Blok zincirdeyken kapatın hadi.
Hadi onun gelir kaynaklarını kapatın. Google dedi ki ben kripto para kabul ediyorum. Ödeme de kabul ediyorum, ödeme de gönderiyorum. Kim onu engelleyecek? Kim server'ının fişini çekecek? Hangi devletin buna gücü yeter?
Burada biraz mesela Web üç sıfır kavramı giriyor ortaya değil mi mesela? Web, şu an mevcut durumda Web iki sıfırda bütün kaynaklar merkezi bir yapıda.
Tabii web
Web üç sıfıra döndüğü geldiğimizi düşünün.
Evet. O zaman zaten olay kopuyor.
Yani siz internete bağlanacaksınız. Mevcut durumda internete bağlanmak için başka bir yerdeki bir adrese gidiyorsunuz aslında. O sunucudaki bir sayfayı bilgisayarınıza yükleyerek browser'da bunu açıyorsunuz. Peki Web üç sıfırda ne olacak? Siz internete bağlanmak istediğinizde en yakınınızdaki kaynaktan onu çekeceksiniz.
kopya.
Yani bunun için Atlantik ötesindeki bir yere bağlanıp oradaki sunucudan bir sayfayı indirmenize de gerek kalmayacak. Hemen yakınınızda, o yoksa bir sonraki.
Ve, ve ilginç olan ne?
Dağıtık bir sistemden bahsediyoruz çünkü.
Bu siteyi engelleyemeyeceksiniz.
Artık yok engellemek diye bir kavram.
Bahsettiğimiz bu. Bunun için beş G lazım mı?
Lazım.
beş G Metaverse'te, yani ben arkadaşımı gördüm, o Metaverse'e bile girmemişti. Yani kimse şunu demesin arkadaşlar. Ya hava çok güzel. Tamam. Sen bir Metaverse'e gör de bir gir. Nereye gideceksin? Los Angeles'ta bir fuara gideceksin. Bas tıp oradasın. Geziyorsun. Kokuyu alabiliyorsun. Dokunabiliyorsun. Sıcak soğuğu hissedebiliyorsun. Ben de burada videoları var hazır. Göstereceğim size. Fiziki olarak varlar. Ve hiçbiri prototip değil. Hazır varlar. Koku kartuşunu takıyorsunuz, devam ediyorsunuz. Yani demek istediğim şu. Bütün merkezi olan yapılar ve ağır merkezi yapılar blockchain'e geçerse ne olur? Çok temel bir soru. Devletler bu alanda hangi fonksiyonu üstlenecekler? Ya işte The Economist'in çok güzel bir ifadesi var. Murat Hocama da söyledim. Evet diyor, çok güzel anlatıyorsunuz diyor. E, e senin evinden kiracı çıkmazsa sen gene diyor fiziki hayattan polis çağıracaksın. Tamam, güvenlik hizmeti alıyorum. Sözleşmeler önümde. İşte bu çok üst düzey güvenlik veriyor. Bu normal güvenlik, şu bu. Onunla da ben akıllı kontrat yaptım. Kiracım çıkmadı mı? Git abi çıkarttır.
Onun da parasını verelim.
Akıllı kontrat çıkartmazsa parasını alamaz.
Ev gerçek mi bu arada?
Ney?
Ev gerçek mi bu arada?
Orası da, orası da tartışmalı mesela Serdar abi.
Yani şöyle,
Yani eskiden mesela arsa alırdık buradan yol geçecek diye. Şu an Sandbox'tan arsa satın alınıyor. Yakında burada Adidas alacak, yakında buradan bilmem kim geçecek diye ve değerlenecek diye. Kavramlar o tarafa doğru gidiyor yani.
yani işin acı tarafı şu. Arkadaşlar böyle bir dünya var. Ya balon demeyin. Susun ya, en azından konuşmayın. Ya Adidas geri zekalı mı gitti, e, N F T standardı satın aldı. E, Nike gitti çok güzel bir, e, firmayı sırf, e, o stüdyoyu satın aldı.
R B K Studios.
Yani bu adamların kafaları hiç mi çalışmıyor? Yani öyle bir şeyden konuşuyoruz ki bambaşka. Yani Microsoft iki bin on dörtte girmiş. Ve enteresan bir şey söyleyeyim size. E, notlarımda o vardı o. I B M Blok zincirler ya da Bitcoin çıktıktan iki üç sene sonra giriyor bu işe. Yani çok geç kalmıyor. Ve harıl harıl bu dünya geliyor. Ya biz istiyoruz ki biz bu dünyada tüketici olmayalım. Kurumsal firmaların dijital varlıklara temelde geçmesinin sebebi şu. Ya arkadaşlar, güven meselesi artık karışık bir durum. Yani global çapta bir firmasınız. Ya ben Amerikan bankalarını neden tutayım ki paramı? Yani şu an Amerika bile çatışmalı durumda. Eyaletlerde kafa karışıklığı var.
Tabii iç savaş için ilan ve şeyler verilmiş, alarm verilmiş.
Yani e şimdi komik bir durum var. Trump gitti.
on beş Ocak'ta geliyor.
Gitti ama Trump'ı destekleyenlerin hepsi orada altta duruyorlar. Amerika'ya gideniniz varsa mesela siz Brooklyn'de gezin. Normal bir vatandaş olarak gezin. Zenci kardeşlerimiz size böyle ters ters bakıyor. Filmlerde anlatıldığı gibi değil. Beni çok kovaladılar. Yani öyle bir dünya yok. Ki o düşünün. Orada belli bir kabul var. Ya orada da düşün o Trump tabii orada var.
Göçmen kavramının bir şeyi var.
Mesela biz beyaz değiliz. Onların beyazı böyle beyaz. Adam anlıyor sizi zaten böyle baktı mı. Ama zenci kardeşlere bir gidin. Vallahi arkanıza bakıyorsunuz. Yo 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 diye kovalıyorlar caddenin sonuna kadar. Beyazların oraya zor atıyorsunuz kendinizi. Dünya kaynayan bir kazan haline geldi. Yani burada sermaye ne yapacak? Asıl sorun bu. E, sermaye de gidip bir e, borsada tutmak istemiyor. Çünkü borsayı e, şöyle anlatayım size. Binance şu an en meşhuru. E, Binance'ın şöyle bir durumu var. Binance nokta com yoksa sizin paranız yok. Bu kadar kolay. Bir D N S. Bir D N S poisoning yaparsınız. Zehirlersiniz D N S'i. Adam Binance'a girecek, parayı alacak. Para yok. Çünkü ne? O borsanın